Tam uyuyacağım, space'e basıyorum. Arkadaşım ayıp ki. İşte 2 saatte uyuyalım. 2-3 saat bir uyu. Bir de uykun yerine gelsin bari. Ağzını kırayım böyle işin. <laughs> Yep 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 yep. Neler yaptın Sude? Nasıl geçti bakayım günün? Biz YouTube'dan nereden buldun? Daha doğrusu YouTube'dan buldun veya başka yerden buldun. Merak ederim. Susadım. Çok acıkmamışım ama. Bunu al. Pişir. Konserve şeftali pişirelim. Sağlamlığından pişirelim bugün. Ayıp ki. Bence de bu arada. Kan hangimiz çocuk gibi değiliz? Onu da anlatala. Bakarız bakarız. Hazır olsun. Ye. Tahmin ettiğim gibi su da verdi. Bunun da 4 saati kaldı. 4 saat beklersem ama gece olur. Boşuna günü bitirmiş oluruz. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yolda ama bulduğumuz yakacakları kesinlikle almamız gerekecek. Çok fazla yiyecek var. Hiç yiyecek toplamasam yeri biliyor musunuz? Çok çok fazla yiyeceğimiz var. Öyle yapalım. Hiç toplamayalım. Sadece elimizdekilerle geçinelim. Fazla bile gelecek bunlar bize. Günün fena geçmedi diyor. Mükemmel. Bunları toplayabiliyorum. Aslında odun toplamak hiç fena fikir değil ama bilmiyorum ya. Buluruz herhalde. Herhalde bir şekilde buluruz. Yani bu oyunda ölürsek ölürsek bir soğuktan ölebiliyoruz zaten. Açlık susuzluk derdimiz hiç olmuyor. Bakalım. Bir yolu buluruz herhalde. Kurt Bey? Excuse me sir. Sir. Tanışalım mı sir? Konserve şeftali niye motor yağıyla pişirilmiş Recep İvedik fasulyesi gibi? Püf, ya Mert. Yeah be. Bugün okula gitmedim ama futbol seçimleri vardı. Zaten erkekler içindi. Ha. Hasta oldun. He, niye? <laughs> Hasta olduğu için hesap soruyor ben. Nasıl hasta olursun? Orada harbiden kadın futbol takımı da var normal şartlarda da. Abo. Abo, şu anda bir şov haber muhabiri gibi hissediyorum. Anlık bir rüzgarın içinde kaldım. Kameramanım uçtu gitti. Artık tek başımayım. Kamerayı ben taşıyorum. Omuzum acıyor sayın seyirciler. <laughs> Kurt Bey, Kurt Bey, onlar benim ya yayım. Harbiden bu arada. Kurt çok üzgün Levi. Kurt geliyor geliyor <laughs> yapıyor gidiyor. Çok üzgün kurt. Onun sebebini daha çözemedim.
Acaba Hard'da nasıl olacak? Yatağımız da gitti harbiden bu arada Blackpink. Ah ah oğlum uyku tulumu bıraktım. <laughs> Uyku tulumu gitti. Uyku tulumu nerede biliyor musunuz? Şurada. Uyku tulumu burada. Arada dağ var. Hani ayıktırayım diye söylüyorum. Arada dağ var. Tulum için F. Press F to sleep. Ağzını kırayım. Çubuk alalım bari giderken. Yok, keşke olsa diyor Sude. Ama hani şehrin takımı vardır belki. Onu da sordurabilirsin. Hangi şehirde oturuyorsun? Kaan abi bence kurtlar seni seviyor. Sana uğruyorlar değil mi? Böyle geliyorlar, böyle yanaklarını okşatıyorlar bana. Bu yapıyorum, gidiyorlar sonra. Şuradan çıkalım buraya. Oranın kapısı kapalı ama. Açarız herhalde. Testlerimiz var. Tulum için bir dakikalık saygı duruşu. Bir şey değil mi Mert? Eğer tulum için saygı duruşuna beklersem şu anda şey olur muhtemelen. Donar karakter. Kübit ben ghost'um. Tamamdır Mikuş. İyi oyunlar. Az kalsın afiyet olsun diyecektim. Ölersin. Vallahi ölerim bu arada. Böyle de uvulamazsın ya. <laughs> İyi sabır kasmalar diyeyim ben size. Eh be Sude. Bu arada bayağı gecikmeli geliyor galiba. Yani yayın sana bayağı gecikmeli geliyor galiba. Ve dikkat ediniz efendim. Kaan abi Stardew Valley oyununda ne oldu? <laughs> Bir zamanlar oynuyordum değil mi ben öyle şeyler? Yani çok sarmadı diyeyim. Oyun güzel. Yanlış anlamayın. Oyun çok güzel. Müzikleri güzel, hikayesi güzel, eşrafı güzel. Benim çok zevk aldığım bir şey olmadı. Daha doğrusu o an ondan daha çok zevk alacağım şeyler vardı oynayacak. Onları da çeşitlendirdik. Öyle arada kaynadı gitti. Yani çok isterseniz bir gün tabii ki geri dönerim. Bakarım, ederim. Ama çok sevdiğimi söyleyemem. Yani benim türüm değil. Oyun güzel. Oyun mükemmel ötesi hatta. Hatta beni o türe alıştırabilecek bir oyun olsaydı eğer o da Stardew Valley olurdu herhalde. Ama ben sevmiyormuşum türü. <laughs> Abi yayın çok dönüyor, izleyemeyeceğim sanırım. Çünkü yayın kaldı. Öyle iş devam etmiyor. Yazar mısınız Demogorgon'u YouTube'dan izleyebilir diye? YouTube'a mrqubit yazarsa çıkarım. Hani link olarak almasına gerek yok. Ha gerçi o da var değil mi? Doğru. Ve evet Sude Esra piti piti.
Abo. Ben şu anda düşüncelerimi duyamıyorum. Eğer siz duyuyorsanız bana anlatın. <laughs> Şu anda Stephen Hawking'in konuşan bilgisine ihtiyacım var. Heh, sola dönmem lazım artık yavaş yavaş. Yol beni götürüyor. Kayalıkmış yukarıdaki, başka bir ev sandım. Abi oynarsan haberdar et, ben de gelirim. Tamamdır Zehra. Zaten her gün duyuru atıyorum ne oynayalım diye. Hani oynayacak olursam oraya yazarım zaten. Siz seçerseniz onu oynarım. Eğer sunucuları susturduysanız kanallara bakmaksızın haberiniz olsun. Discord'da duyuru kanalında ben her gün everyone atarak bir kere, sadece bir kere ne oynayalım diye soruyorum. Yayına 1 saat kala olabiliyor, 2 saat kala olabiliyor, 3 saat kala olabiliyor. Gün içinde herhangi bir zamanda atıyorum duyuruyu yani. Ve ne isterseniz onu oynuyorum. Kaan abi okulda anime izliyordum telefondan. Birisi var benim anime izlediğimi duyunca vesaire hep benim yanımda olmaya başladı. Derste anime çizerken bile benim defterime bakıyor uzaktan. <laughs> Seven birini bulmuşsun işte, anime seven biri. Güzel ortak zevkler bunlar. Harikasın Demogorgon, tamamdır. Hı? Aa, Sude, söylediklerimize dikkat edelim. Burası biraz family friendly bir ortam. Bayağı family friendly bir ortam. Ağzım kırıldı diyebilirsin. Saçmaladım diyebilirsin. Beceriksizim diyebilirsin. Ama dediklerine dikkat etmen lazım. Ve harbiden oturmuyor klima önündeki. Ve efsanelerdeki eve geldik.
Wow.
Avcı kulübesine.
Must have been really nice once upon a time.
Harbiden bu arada baya güzel bir eve de benziyor. Tam bir Amerikan genç dizisi çekilecek yer. Aa pardon, Amerikan genç oyunundayız şu anda. <laughs> Gerçi bu oyunu yapanlar nerede? Bu oyunu yapanların nerede yaşadığı hakkında bir fikrimiz var mı? Hop. Tadam. Yanımda su var mı? Varmış. Zehra sulu aldım mı bilmiyorum ama Zehra sıradaki sulaman için şimdiden içiyorum. Teşekkür ederim. Kaan abi sen Genshin oynadın mı? Oynadım. Çok parlak. Aşırı parlak.
Göz yakıcı derecede parlak. Oyundaki bütün şeyler ışık kaynağı. Hani anime yapacağız diye suyunu <laughs> çıkarmışlar. Ama onun haricinde o tarz için çok güzel bir oyun, evet.
To find that spear.
İçinde sınırsız içerik falan böyle. Çok şey etmem. Dürüst olayım. Çok şeyim değil ama. Çalışıyor en azından. Ha bu arada yayını yapamam. Baştan söyleyeyim, bilgisayarımda kasıyor Blackpink. Üzgünüm. Yani ayarları düşür, yerin dibine sok, öyle yayın yap diyeceksiniz. Ondan zevk almam. Yayında size güzel şeyler izletmek istiyorum.
Hope I can still eat this.
Tavşan pişmiş. Çürümüş. Bitki çayı. What? Masada sağlam bitki çayı buldum. Nasıl ya? Geçmiş dinlenme. Interesting, interesting. Fırtına feneri. Havada süzülen tanecikler. Kumaş, kasa, metal kova, hızlandırıcı. Bunu alırım. Şöyle bir ışıkları yakabilir miyim? <laughs> Yakıtım çok nasıl olsa. Sanırım Rus veya Rus sitesine girdim. <laughs> Bakarım ya, merak ettim ben de. Aha. Kırık ayı mızrağı.
Yeah.
İşte aradığımız şey. Bunun için geldik buraya.
Looks like one little detail got missed in the trapper's legend of the old bear.
Sanırım avcının yaşlı ayı efsanesinde anlatılmayan bir detay vardı.
The spear didn't survive the fight.
Mızrak. Mızrak arbededen sağ çıkmamış.
Must be something I can use to fix it in that old machine shed.
Şu eski alet kulübesinde bunu tamir etmek için kullanabileceğim bir şeyler vardır. Bence de vardır bu arada. Tav ocağında kırmızı ayı mızrağını, pardon kırık ayı mızrağını tamir et. Ha, şuraya geri gidiyoruz yani.
Oh, this gear is slowing me down.
Başka alacak edecek bir şey var mı acaba? Kutu kahve, bitki çayı, granola bar. Yani o kadar tokum ki özünde. Bir şey diyeyim mi? Bayağı sağlam şey varmış burada ya. Ne? Nasıl yani? Nasıl ya? Ne? Telefon çaldı. Kapı zili değildi o. Dur. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Telefon çaldı. Golden Sweet Dreams şeyi var ya. Sweet dreams are made of this. Malan sana hoş geldin. Who am I to disagree? I traveled the world and the seven seas. Çöküş tarihi bölümü 3. Great Bear Tarihi Topluluğu tarafından hazırlanan ve Great Bear Adası hakkında bilgiler içeren bir bilgi broşürü. Bir tane daha bulduk.
Ekonomik destek için anakaraya olan bağımlılıklarının artmasından ve Great Bear'ın anakaralılar tarafından sadece kar etme amaçlı bir kaynak deposu olarak görülmesinden memnun olmayan bazı insanlar Great Bear'da kendi kendilerine yetmeye çalıştı. İkinci Dünya Savaşı İngiltere'sinde ve Kanada'sında Zafer Bahçesi programına benzer küçük çaplı yerel gıda üretimi yapmaya çalıştılar. Tüm Great Bear'a yayıldılar ve kendi kendine gıda ve elektrik kaynağı üretmeye çalışan insanların sayısı gitgide arttı. Bu faaliyetlerin bazıları politik veya ideolojik nedenliydi. Bunlar sadece bahçelerden veya yerel ihtiyaçları için küçük çaplı girişimlerden ibaret değildi. Bunlar işgalci ekonomik güce karşı bir ayaklanmaydı veya öyle görülüyordu. Dediğimiz gibi Great Bear herhangi bir şey üretemediği, herhangi bir şey sağlayamadığı ve sürekli elektriği, suyu, yiyeceği, sağlığı, posta hizmetleri, banka hizmetleri her şey için dışarıya bağımlı olduğu için ayakta kalamayacağı bariz bir yerdi. Bazı insanlar neden, hani ben diyordum ayaklanmıyorlar, daha doğrusu ayaklanma değil, neden bir şeyler üretmeye başlamıyorlar diye düşünüyordum. Başlamışlar meğersem. Ancak ve lakin yine de buna rağmen çöküşe doğru gitmişler. Çöküş ne, hiçbir fikrim yok. Göreceğiz, göreceğiz. Amerika'da üretilen bir şey, ben yapılışını izlemiştim. İçince insan rahatlatıp uykusunu getiriyormuş. Olabiliteli, olabiliteli. Yiyecek. <laughs> Olabilir değil mi Korkut? Ben uyumaya gider. Herkese iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Zehra, tatlı rüyaların olsun. İyi dinlenmeler. Spoiler ister misin? Vermem ki. Spoiler'ım tazedir. <laughs> Yallah. Spoiler'ım tazedir. Nasıl becerdin sen onu ya? Ya The Long Dark'tan spoiler yemeyi nasıl becerdin şirketin şeyine bakarken? Aa, görseller var. Site başlıkları var. Tamam tamam. İngilizce konuşma. Ha? Ha, Demogorgon bye bye dedi. Zehra, ne konuştuk? Bir bye bye dediğinde İngilizce konuşma deme. Türkçesiyle cevap ver. Bu daha güzel bir şey. İngilizce konuşma dediğinde bir kaba oluyor. İki doğru olmuyor. Çünkü bye o kadar çok söylendi ki Türkçe yerleşmeye başlayan bir kelime. Yerleşmesini istemiyorsan örnek ol. Türkçesini söyle. Bak ne diyor? Demogorgon fazla şey yapma diyor. İşte İngilizce konuşma dediğinde insanlar seni ciddiye almaz. Zehra, işte böyle söylediğinde ciddiye alınmazsın. Örnek ol. Türkçeni güzel kullan. Noktana virgülüne dikkat et, baş harflerine dikkat et, cümlelerin yapısına dikkat et, okunabilirliğine, akıcılığına dikkat et. Ondan sonra de ki başka biri böyle yaptığında Türkçemize dikkat edelim de. İngilizce konuşma diyorsun. Hani bir emir kipi kullanıyorsun. Bu kaba bir şey. Buna hakkın yok. Benim de hakkım yok. Kimsenin hakkı yok. Gayet de konuşabilir istediği dili. <laughs>
Hope nobody needs this anymore.
Olay o yani. Ha, biz şey diyoruz, çaktırma. Çok da ponçik bir yeriz. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadım burada da. Hani amacına böyle gidemezsin diye söylüyorum.
Bakayım. Şunu açalım. Aa, boğazım.
I could use this.
Kız ne yaptın boğazın 2 dakikada? <laughs> Sude. Durduk yerde ne yaptın acaba? Fişek kovanı, tüfek mermisi. Ben çekmeceden ne aldığıma bakmadım. Orada direkt cebime attım. <laughs> Tuzculuk içgüdülerim kabardı. Bakayım. İş botu. Bakalım nasıl bir şeymiş. Burkulma riski. Hiç sorun değil. Yeni biz izci botu kullanıyorduk. Bu koşu ayakkabıları tamamen işlevsiz bu arada. Isıtmıyor. Hani değil mi? Evet. Korumuyor da. Bunu direkt parçalayabilirim. Bunu direkt topla. İki tane kurtulmuş deri mis gibi. Boğazım yanıyor. Ne yaptın boğazını kız? Yani demek istediğimiz şey hani uğraştığın şey güzel bir şey. Bunda sıkıntı yok. Evet, Türkçeyi kirletmeyelim. Ya İngilizce konuş ya Türkçe konuş, değil mi? Mis gibi. Ama anlayacağın o yani. Hani bu yolla olmamalı. Kurumuş boğazım yanıyor. Bunu bir onaralım bakalım. Daha mı sağlam olacak bir görelim. Zaten kumaşımız bol. İstemediğim kadar var. Bakalım. Daha sıcak, rüzgardan daha iyi koruyor. Islaklığa karşı direnci düşük. Daha iyi zırh koruması var. Daha yavaş, daha ağır. Daha ağır bir bot istiyor muyum? Ama ekstra bir derece ısıtıyor. Şu botlar iki tane giymişsin gibi. Ağırlığı hafif bile eğer ona bakarsan. Giy ya. Giy giy. Bunu da topla. Parçala. TV. <laughs> Gondwana hoş geldin. Selam Şeker Reis yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Öyle bir öksürdüm ki boğazım yanıyor. Yep be. Dikkat et. Bir de şeyim vardı. Benim çorabım vardı. Dur. Bu spor çorabı. %67. Bu %99. Bakayım. Spor çorabı yok. Isıtmıyor da, korumuyor da. Sadece hafif. Tek olayı hafif olması. Parçala. Hayır Demogorgon. Bye bye diye rahat etmemelisin işte. Güle güle demen lazım. Yani onu da öyle rahat etmemesi lazım. Öyle söyleyeyim o zaman. Ya Saints, Steel Skylines ne oldu? Hoş geldin bu arada. Seçilmedi. Ben ne diyorum dostlar? Her gün Discord'dan bir kere, çarşambalar aç, çarşamba yayın yok çünkü. Yayın olan her gün Discord'dan bir kere ben duyuru atıyorum. Ne oynayalım diye. Siz seçiyorsunuz. The Long Dark seçiyorsunuz. The Long Dark oynuyoruz. Steel Skylines bekliyor. Seçenekler de vardı.
Ha dur, bunu cebime koymuşum ya, ben de yakıyorum sanıyorum. Ha şey, yakıt dolduralım. Yakıtı bitmiş. Nereden? Şuradan. Giysi değil. Bu değil. Bu hiç değil. Bu bizim köyden değil. Heh, burada. Eylemler. Onar mı? 188 canı kalmış. Bir ara onu da tamir etmek lazım. Yakıtımız eklenirken bakalım. MMM what? STFCLK. Kısacası random. Hoş geldin random. Teşekkürler takibin için. <laughs> Sağ olasın. Bakayım. Yo, bıktırana kadar long dark seçeceğiz. Bahane. <laughs> Ulan deme korkam. İşte dediğim gibi Yasin'cim, o zaman eğer City Skylines istiyorsan Discord'umuza gelmelisin ve oy vermelisin. <laughs> Ya bunun başka pek de bir yolu yok ne yazık ki. Daha fazla yakıt ekleyemez miyim? Aa, yakıtım bitmiş. Fener yakıtımın bitebileceğini hiç düşünmemiştim. Ayıp ki. Uf, bir dakika, telefonun şarjı bitiyor. Powerbank alıp geliyorum dostlar. Sizi chat'e açayım. Arkada hemen. Uzakta değil. Ay. Zehra uyumaya gitmişti değil mi? O zaman bu suyun kalanını içebilirim. Ay, güzel, zaten koyacak yerim kalmadı, o yüzden içiyorum. <laughs> Sude aklıma neden bilmiyorum ama ilkokul 1'de İsmail YK dansı yaptığım zaman aklıma geldi. Nerede yaptığına göre değişir. <laughs> İşi saçmalığı. Yok, Mustafa'nın kısaltımı o, random değil. Mustafa CLK. O da soy isim herhalde. Tamamdır. Tamamdır Mustafa'cığım. Öğrendiğim iyi oldu. Hoş geldin aramıza. Envanterin boyu sonsuz büyük mü? Teknik olarak değil. Çünkü ne kadar yüklenirse o kadar yavaşlıyor karakter. Dershane ders programı yeni değişmiş. Olcan kolaylıklar gelsin. Abi çok iyi adamsın. Temiz kalpli, pırıl pırıl, çok şirin bir adamsın. Yavuz'un gücü altı per kişi. <laughs> Kod bana ne yaptın? Kod bana. Hey o piş, sakin. <laughs> Teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza tekrar tekrar. Şöyle oyunun içine geçelim. Tamam. Hazır mıyız? Hazır gibiyiz. Şuradan kereste kibrit açalım.
Etrafı böyle göreceğiz artık. Kibritlerle. Artık ben bir kibritçi kızım. Abi, abi, kibrit almak ister misin? 3 limon. Bir kibrit 3 limon. Kan kan kan. Ben kaçsam? Kaç kaç. İyi oyunlar <laughs> olacaksın. Ya da dinleneceksen iyi dinlenmeler, ders çalışacaksan iyi dersler. No problem. Telden yazıyorum. Ondan yazması zor oluyor. Kusura bakmayın. Sorun değil. Sorun değil. <laughs> Bayakse. <laughs> Ya kıyamam, panik oldu. Hiç sorun değil. <laughs> Anladık biz seni. <laughs> Paniği çok hoşuma gitti. <laughs> Bayakse. Harikasın ya. Asıl bu oyunu kara kış ortasında oynaman lazım. Aşırı keyifli oluyor. Yani asıl dışarısı şu an 10 dereceden düşük. Burası kış sayılır teknik olarak. Karabük'teyim. Ama daha da soğuk olsa daha da ilginç olabilir. Bu kasa sandığı araştır. Abi etrafı hiç göremiyorum. Fişek. Fişekler yer de kaplıyor zaten. Bence bunu yakayım. Bir dur şöyle. Hı, bir buna bakalım.
That'll come in handy.
Sağlam kargo pantolonu. Yırtık kapşonlu sweatshirt. Güzel. Ay çok pardon. Zibilyon tane kalsın. Bir şey değil mi? Spor çorabı. Ha, işe yaramaz. Burada sıfırdan hayatta kalabileceğin kadar erzak var bu arada. Hani uzun süre burada kalabilirsin hiçbir şey olmadan. Yıpranmış rüzgarlık. Bak o da güzel olabilir. Bakalım. Rüzgarlık iyi yağmur koruması veriyor. Ama ısıtmıyor ceket. Yani full tamir etsem gene pek ısıtmayacak. Deneyelim, onaralım. Dikiş kitim çok, kumaşım çok. Onaralım, deneyelim. Alınabilirdi. <laughs> Ne demek, ne demek. Kaan abi yeni bir dil öğrenirken neye dikkat edilmesi lazım? Blackpink. O dili öğrenmek istiyor musun? Bir ona yıkman lazım. Ve ne için öğrenmek istiyorsun? Her dilin farklı kullanım alanları vardır. Günlük konuşurken, hemen iki saniye chat'e geçelim. Günlük birileri muhabbet ederken, kafeye giderken, hava durumunu haberleri izlerken, kitap defter okurken, bir yerde çalışırken, farklı alanlarda çalışırken, her dilin farklı farklı kipleri, farklı farklı kelimeleri, kavramları var. Hepsini bir oturuşta öğrenemiyorsun. Böyle bir dünya yok anladığın üzere. O yüzden İngilizce'de hatta şeyden başlarlar. Hani önce cümle yapısından başlarlar. Biraz biraz hafif hafif. Önce kendini tanımadan başlarlar. Sonra eşyaları tanıtmaya başlarlar. Ondan sonra sokaklardan yol göstermeye, binaları tanıtmaya başlarlar. Bak gittikçe büyüyorsun scale olarak. Sonra kafelerde oturma, sonra haberleri dinleme, böyle şeyler yaparlar İngilizce öğrenirken.
Senin de onlara dikkat etmen lazım başlangıçta. Ondan sonracığıma her adımda öğrendiğin şeyleri bir şekilde kullanman lazım. Kendi kendine düşünürken bile kullanabilirsin. Hani ben bazen yapıyorum. Bazen İngilizce düşünüyorum. Aklımdan hiç Türkçe geçmiyor bazen. Aklımdan tamamen İngilizce konuşuyorum kendimle. Mesela bugün bir şey takılmıştı aklıma bir dersle ilgili. Yok bir matematik kuramı ile ilgili. Doğal sayılar sonsuz kümesinin rasyonel sayılar sonsuz kümesinden daha küçük olmasını düşünmüştüm. İngilizce videodan görmüştüm. O yüzden full İngilizce düşündüm. İngilizce önce antitez ürettim. Sonra o antiteze antitez ürettim. Ve gerçekten de rasyonel sayılar kümesinin daha büyük olduğunu kanıtladım kendime. Ama full İngilizceydi mesela. Örnek. Neyse oyuna geçebiliriz artık. Chat'e bakalım. Turp yerine dönmüş. Ya hoş geldin Turp eğer duyuyorsun o zaman. Güzel. Bakarım bir ara. Yeni bir dil öğrenirken geçmişine bakmaya gerek var mı dilin? Yok be ya. Yani dile göre değişir herhalde de ben İngilizce tarihine bakmadım. Ne yapayım ben İngilizce tarihini? Ben güncel dil konuşuyorum efendim. <laughs> 12 banlanan kullanıcı burada isimleri yüzünden. <laughs> Ya evet öyle bir olay var. Abi dediğin Zehra duysa hiçbir şey olmaz. Yani Zehra'nın kızdığı şey o değil. Zehra'nın hani ve öğretmenleriyle beraber diyeyim duyarlandığı şey Türkçe cümle içinde İngilizce kelimeler kullanmak. Mesela desem ki ben doğru açmaya gidiyorum diye. Onun adı doğru değil, onun adı kapı der. Çünkü Türkçe kurdum cümleyi. Desem ki eğer I am going to open the kapı. O da olmaz mesela. O zaman İngilizce kirletmiş olurum teknik olarak. Az önce bu telefon çalıyordu bu arada. Beni şaşırtmak için yaşandı herhalde bunlar sadece. Interesting, interesting. Biz o zaman gidelim. Mızrağı onarmaya başlayalım. Artık nasıl olacak o iş bilmiyorum ama. Gerçi bir şey değil mi? Uykumuz da var. Biz bir uyuyalım önce ya. Biz gitmeden bir uyuyalım. Tamamen envanterdekilerden besleneceğim bu arada. Ağırlığım çok fazla. Teşekkür ederim Godman'cığım. O bere değil bu arada. Bandana direkt. <laughs> Şöyle içeyim. Tamamdır Mert'ciğim. Görüşmek üzere. Selamını söyleyeyim mi? Yani buradan gittiği için söyleyebilirsin. Sen bilirsin. Ben İngilizceyi zaten 3 yıl önce söktüm. Kurs falan derken iyice akıcı kullanıyorum. Ya. Ben girişmedim hiç kursa mursaya. Ben öğrenmek zorundaydım. O zamanlar kodlamada onda bunu Türkçe kaynak yoktu. <laughs> Seve seve öğrendim o yüzden. <laughs> Kullana kullana. Yeah be.
O zaman Türkiye'de Starbucks görse protesto yapsın ki neredeyse bütün her yerde İngilizce kelimeler var. En basit zebra İngilizce bir kelime. Örnek olarak zebra'nın Türkçe'de bir karşılığı yoktur. Ona da sen at mı diyecek? <laughs> Hayır canım. Zebra Türkçe yerleşmiş bir kelime. Zebra'nın TDK'da bir kelime anlamı var, bir karşılığı var. Tamamen İngilizce diyemeyiz ona. Onun haricinde Starbucks yabancı bir marka. Türkiye'de üretilmiş bir marka değil. Yani olay o değil yani, anladın mı? Türkiye'de bir iş kurdun, Türklere iş vereceksin. Adını İngilizce koyuyor ama adam. Neden? İngilizce koyduğun insanlar kaliteli olduğunu düşünüyor. İşte aslında savaştıkları şey de bu. Savaştıkları görüş bu. Hani yabancı yaptı iyi oldu görüşü. Ama o kırılmaya başladı zaten yavaş yavaş. <laughs> Ya Demogorgon boş yapmayı seviyor. Ya tamam işte Demogorgon, onu söylüyorum sana. Bir dil, hani bütün diller birbirinden bir şey alır. Hiçbiri orijinal değildir. Her kelime bir yerden gelir. Bunda sıkıntı yok. Onun sıkıntı duyduğu şey senin bir, nasıl diyeyim, dili kirletmek bu değil yani. Dile değer katmak başka bir şey, dili kirletmek başka bir şey. Bunu anlamaya çalış. Burada boşuna konuşmuyoruz.